Destekleniyor.
Diğer medyayı da burada istiyoruz. Diğer medya nerede medya?
AK Parti burada, çapulcular nerede? Efendim burada genç yaşlı herkes var.
Abla!
Havalimanında Başbakan.
Abla! Abla bir şey soracağım. Özgürlüğüne niye içmem ya? Okul niye yapılmıyor? Okul. Özgürlüğü okulu.
Efendim.
Buraya. Onun için ölürüz.
Ben niye
Bu kadar millet onun için toplanıyor. Bir tane dövüş, Televizyonların gösterdiği bir tane dövüş kavga var mı?
O benim babam.
Herkes onu seviyor. Sevdiği için geliyor.
Böbreğimi veririm.
Ablacığım ben niye geldim biliyor musun? Ben yatak
Buradan vurarak, vurarak,
Evet, yürüyerek devam ediyoruz hemen arka tarafa doğru. Burada adeta kilometrelerce uzadı. 40 kilometreyi aştı diyebiliriz. Bizim buradan görebildiğimiz en azından bu kadar.
Çok mutluyum, çok onurluyum. Recep Tayyip Erdoğan bu Türkiye'yi yalnız bırakmasın diyorum.
Sizlere soralım.
Söyleyebilir miyiz? Terörü bitirdiği için mi suçlu bu? Terörü bitirdiği için mi? Ekonomiyi düze çıkardığı için mi suçlu? Ne için suçlu? Recep Tayyip Erdoğan! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Helal olsun, helal olsun.
Şimdi yine tekrar başka bir gencimizi alıyoruz yanımıza. Sen neler söyleyeceksin, bir dünya liderini karşıladın Esenboğa Havalimanı'nda.
Çok güzel bir şekilde karşıladık başbakanımızı. Türkiye için bir barış istiyoruz. Başbakanımı seviyorum, bu kadar.
Peki efendim, sırada hemen sizi alalım.
Buyurun efendim.
Buradaki coşkuyu sizlerden dinlemek istiyoruz.
Şimdi
Çünkü buradaki coşku ancak vatandaşın dilinden anlatılır.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Başbakanımız bize bu zevki tattırdığı için. 33 kilometre yürüyerek geldik. Yani sabaha kadar da beklerdik başbakanımızı.
Kaç saat beklediniz?
Tam saat 11'de geldik, işte hemen hemen 7 saattir buradayız.
Ellerinizde Türk bayrakları var. Başbakan Erdoğan burada çok önemli mesaj.
Şimdi Lazı öyle şey yok. Hem AK Parti bayrağı, hem Türk bayrağı, hem Türk bayrağı, hem Türk bayrağı.
Burada
Başbakanımız her şeyi getirdi bu memlekete. Yani kardeşliği getirdi, silahı, savaşı.
Buradan Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Miting parkta değil burada yapılır işte. Görsün bunu bütün dünyada.
İki kelimeyle buradan Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Hakkımı hiçbir zaman helal etmeyeceğim. Bunu herkes duysun istiyorum. Hakkımı hiçbir zaman helal etmiyorum. Benim vergilerimle yapılan, benim vergilerimle kazanılıp yapılan, bu ülkemize yatırım yapılan kaldırım taşlarını söktüler, durakları kırdılar. Otobüslerimizi yakıp yıktılar. 600 milyarlık otobüslerimizi yakıp yıktılar. Hiçbir zaman hakkımı sana helal etmiyorum Kemal Kılıçdaroğlu.
Vatandaş gözüyle Türkiye son 10 yılda çok büyük şeyler kat etti. Vatanımı Her şey değişti. Binlerce fidan dikildi.
Efendim hemen size uzatalım mikrofonu.
3-5 çapulcu İstanbul'da bak, halkı görsünler. 3-5 çapulcu dedikleri halkı görsünler.
Vatandaşların, Ankaralıların, dünyanın, Türkiye'nin coşkusu başkent Ankara'dan dışarıya taştı. Tüm dünya belki de bu karşılamayı konuşuyor.
Kendisine büyük bir hayranlık duyuyoruz. Göstericilerin de demokratik olan gösterilerini tavsiye ediyoruz ama yakıp yıkmayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Onu yakıp yıkanları da naletliyoruz.
Tayyip'i yedirmeyiz. 3 tane çapulcuya Tayyip'i yedirmeyiz. Allah doğruyla beraber. Tayyip Erdoğan Allah'ın bir lütfu. Bu memlekete Allah'ın bir lütfu. Ondan başka yok lider.
Başbakan Erdoğan'a iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Emekliye para versin tamam. Emekliye para.
Şimdi halkın iradesiyle gelen hükümet halkın tamamen beklentilerini yerine getiriyor. Yani eğilmiyorlar, halkın istekleri doğrultusunda dik duruyorlar. Eğilmiyorlar, halkın istekleri doğrultusunda dik duruyorlar. Bu hani artırarak oylarını geliyor yani. Oyları ile geliyor yani bu yüzden. Hani artırarak oylarını geliyor yani. Oyları ile geliyor yani bu yüzden.
Yani şu tarafı bir gösterin. Sabahtan beri otobüsler, konvoylar akıyor. Nereden geliyor bu insanlar? Kim bu insanlar ya?
Gösteriyoruz biz de her açıdan şu an zaten görüntüleri görüyorlar.
Bu insanları kim getirdi? Bunu parti, genel merkez ve ilçe örgütleri örgütlemedi. Bu insanlar hepsi kendiliğinden başbakanı karşılamaya geldi.
Çok az bir zaman kaldı.
Niye geldiler?
Çok az bir zaman kaldı buluşmaya.
Niye geldi bu insanlar?
Evet.
Değil mi? Niye burada yakıp yıkma yok? İnsan evladı için. Onlar insan evladı değil ki. Değil insan evladı. Allah korkusu yok insanlarda.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
En yani önemlisi ben başörtülü bir öğrenciyim ve üniversiteye rahatlıkla gidebilmemi sağladı. Bu da en basiti zaten. Daha sayabileceğim birçok şey var ama çok zamanınızı almak istemiyorum.
Hastaneler, yollar, yani sayamayacağınız kadar büyük yenilikleri sadece Recep Tayyip Erdoğan yaptı.
Allah'a şükür memleketimizin son en ve en iyi başbakanı. Son en ve en iyi başbakanı.
Şöyle bu tarafa gidemeyeceğim çünkü ağaçlardan geçemiyorum o tarafa.
Ayrılma, ayrılma. Ayrılma.
Merhaba hanımefendi, siz gelin böyle. Güzel bayrak sallıyorsunuz elinizde. Şöyle kameraya önünüz şöyle dönün. Heh. Merhaba. Ama neden siz de buradasınız sabahtan beri?
Bugün dünya lideri Başbakan Erdoğan'ı karşıladınız.
Hak istiyorlarsa hakka inancı olmayanın hakkını aramaya hakkı yoktur. Bunu da böyle bilsinler. Gerçek bir vatandaş istiyorlarsa ben buradayım. Hodri meydan buyursunlar. Kelime ise kelime, sözcükse sözcük. Ama bizde iman gücü var. Önce onu kavrasınlar. Teşekkür ediyorum. Başbakanımıza selamlar.
Hanımefendi buyurun.